Merhabalar, ben Yağmur Kerimoğlu. Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesinden iki bin on sekiz yılında mezun oldum. Mezuniyetimin ardından Ankara Barosu'nda stajımı yaptım, tamamladım. Şimdi de ruhsatımı aldıktan sonra ofisimi açtım ve şu an Ankara'da serbest olarak avukatlık yapıyorum. Stajımı yaptığım süreçte iki bin on dokuz yılında yine Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde özel hukuk alanında yüksek lisans yapmaya başladım. Ve tekrar Çankaya Üniversitesi'ni tercih ettim. Çankaya Üniversitesi'ni tekrar tercih ettim çünkü okulumu gerçekten seviyorum. Okulumu neden seviyorum? Çünkü hocalarımı çok seviyorum. Ee, ve tekrar onların öğrencisi olmayı gerçekten istedim. Çünkü insan sevdiği, e, ve bildiği hocaların öğrencisi olunca daha rahat ve kendini daha güvende hissediyor. Neden seviyorum hocalarımı? Lisans eğitiminde, e, şöyle bir şansımız vardı bizim. Aklımıza takılan herhangi bir soruyu, herhangi bir başımıza gelen sıkıntıyı hiç çekinmeden hocaların kapısını çalıp, e, onlara anlatabiliyorduk, onlara akıl danışabiliyorduk, onları bulabiliyorduk okulda. E, bu bence bir üniversite öğrencisi için çok önemli bir şey. Çok bulunabilecek, çok, e, rastlanabilecek bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Bence çok, e, şanslıydık bu konuda. Hiç, hiçbir zaman, e, ters bir, e, cevapla karşılaşmadık. Her zaman yardımcı oldular. Her zaman ellerinden geleni yaptılar bize karşı. Eğitim sırasında da, e, şunu fark ediyorsun. E, hocalarımızın derdi ben dersimi anlatayım gideyim değil. Ben öğrencilerime bir şeyler ve-, vereyim. Ve okuldan mezun olduğunda anlıyorsun ki hukukçu olmuşsun. Sana bir şeyler kazandırmış bu okul. Neden? E, çünkü gerçek mesleğe başladığın zaman okulda öğrendiğin bilgileri nasıl kullanman gerektiğini bilmen gerekiyor. Ve bunu, e, gerçekten Çankaya Üniversitesi kazandırıyor. Gerçek bir hukukçu yetiştirmeye çalışıyor bu okul. Sadece öğrenci mezun edeyim değil, ben bir hukukçu yetiştireyim istiyor. Bu güzel bir şey. Bir avukat için, kendim için konuşmam gerekirse, e, avukatlık mesleğinde nelerin karşıma çıkabileceği, ne gibi sorunlar yaşay-, yaşayabileceğim, nasıl somut olaylarla karşılaşacağım konusunda da, e, gerekli bilgi, gerekli tecrübe aktarımı her zaman oldu. İşte böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. O zaman böyle yapabilirsiniz. Böyle bir şey olursa böyle bir şey yaparsınız. Böyle bir şey yapmanız daha uygun olur. Her zaman yönlendirici, e, olmaya çalışıyor hocalarımız. E, bu gerçekten hocaları sevmemin en büyük etkeni bunlar.
E, sadece öğrenci değil, geleceğin hukukçusu gözüyle baktılar hep. E, bu güzel bir şeydi. Onun dışında yüksek lisansımı da e, bana gerçekten e, mesleki olarak katkıda bulunacağını düşündüğüm için yaptım. Ve Çankaya Üniversitesi'nin bana katkıda bulunacağından hiç şüphem yoktu. E, mesleğimde yönelmek istediğim alan hakkında şu anda yüksek lisans yapıyorum. Ve daha birinci yılımda olmama rağmen, yüksek lisansımı bitirmememe rağmen gerçekten e, alanla ilgili çok e, ciddi bir bilgi birikimi e, ve ciddi bir olumlu dönüş aldım mesleğimde bu konuda. Bence çok önemli bir şey. Hukuk fakültesi sevilmeden okunacak bir bölüm değil bence. Ben çok isteyerek okudum, isteyerek yazdım, isteyerek okudum. Mesleğimi de çok isteyerek ve severek yapıyorum. Bu çok e, önemli bir şey. Gerçek hukukçu olmaktaki önemli etkenlerden, diğer bir etkenlerden biri de bu. Ben severek yapıyorum mesleğimi. Severek okuyorum. E, fakültede bence sevdiriyor. Çünkü sıkıcı değil, sıkıcılaştırmıyor dersleri. Bir şeyler vermek gerçekten istiyorlar. Bir şeyler kazandırmak gerçekten istiyorlar. Ve ülkeye de gerçek hukukçular kazandırmayı gerçekten istiyorlar. Mezun olduktan sonra ne yapabiliyoruz? Benim gibi serbest avukatlık yapabilirsiniz. İsterseniz bir kurum, e, kuruluşta avukatlık yapabilirsiniz devlet memuru statüsünde. İsterseniz hakim savcı olabilirsiniz. İsterseniz özel şirketlerde e, yine maaşlı olarak avukatlık yapabilirsiniz. Sizin tercihinize ve sizin e, hayata bakış açınızla ilgili bir şey bu. Ama e, evet çok fazla hukukçu var. Evet çok fazla avukat var. E, ama bir Çankaya Üniversiteli olarak e, şunu çok net söyleyebilirim ki e, bizim de bir farkımız var. Ben bu farkı hissediyorum. E, bu farkı mesleğime de yansıttığımı düşünüyorum. İnsanlarla iletişim becerisi, sosyallik, özgüven, e, bunlar gerçekten bu meslekte önemli şeyler. Onun yanına bir de Çankaya Üniversitesi'nden aldığın teorik bilgiyi koyduğun zaman bence iyi bir avukat olmaman için hiçbir sebep yok. Umarım e, herkesi güzel şeyler bekliyordur. Ben çok mutluyum Çankaya Üniversitesi'nden mezun olduğum için ve hala orada öğrenci olduğum için e, kendimi çok şanslı hissediyorum.